Güle güle kızım. Hayırlı işler, güle güle başarılar yavrum.
Down sendromlu Kısmet istedi ve oldu. 27 yaşındaki Kısmet kaymakamlık binasında işe başladı. Erzurum'un Şenkaya ilçesinde yaşayan Kısmet Pala, Down sendromlu bir birey. Kısmet hayallerini gerçekleştirmek için bir iş bulmak istiyordu. Bu isteğini Şenkaya Kaymakamı Abdullah Kurt'a ulaştırdı.
Biz Kısmet'i ilçemizin resmi bayramlarında, dini bayramlarında ve özel günlerinde bizi yalnız bırakmazken tanıdık. Bizden bir iş talebi oldu. Belirli hayallerinin olduğunu ve bunları gerçekleştirmek için çalışmaya ihtiyaç duyduğunu söyledi. Biz de bunu tabii seve seve kabul ettik.
İşkur'la yapılan görüşmeler neticesinde İşkur İşgücü Uyum Programı kapsamında Kısmet işe alındı.
Onunla beraber olduğumuz için, onunla çalışma arkadaşı olduğumuz için çok mutluyuz. Onun çalışma yerini belirlerken bayrak sevgisini de göz önünde bulundurarak kaymakamlığın hemen girişinde konumlandırdık. Şunu arzuladık. Gerek çalışma arkadaşlarımız, gerekse kamu hizmeti almak için kaymakamlığımıza gelen vatandaşlarımız evvela Kısmet'i selamlasınlar istedik. Çok güzel geri dönüşler de var. Kısmet'i çok mutlu görüyoruz.
Kısmet'i her sabah evden annesi uğurluyor.
Güle kızım. Hayırlı işler, güle güle başarılar yavrum.
Kısmet iş yerine ilk geldiğinde Türk bayrağına ve şehit köşesine selam verip öyle işinin başına geçiyor.
Bayrak sevgisi üst düzey. Şehit haberlerimizde sürekli bayrağımızı selamlarken gördüm Kısmet'i.
Şenkaya Kaymakamlığı'na gidenler artık ilk olarak Kısmet'i görüyor. Kısmet onlara güler yüzüyle hoş geldiniz diyor, kolonya ve şeker ikram ediyor.